Kütahya'da uzun bir kuyruk görüldü. Kütahya tarihinde ilk kez böyle bir kuyruğu gördü. Bu kuyruk ne sizce? Banka kuyruğu mu? Uzunluğu ne ya da neyin kuyruğu? Merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar tamamını izleyiniz. Beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederiz. Kütahya'da bir kuyruk. Bu kuyruk yağ kuyruğu, gaz kuyruğu, banka kuyruğu, tatlı kuyruğu değil. Kütahya'daki bu kuyruk bir hayır kuyruğu. Peki bu hayır kimden gelmiş? Neden gelmiş? Nereye ve niçin gelmiş? Merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyiniz ve teşekkür ederiz. Kütahya'da ismini açıklamayan hayır sahibi bir hayırsever. Vatandaş tarafından üzüm dışında mandalina, balık gibi ürünler yaklaşık 40 ton dağıtılacak. Bunun ilk etabı Kütahya Ulu Cami önünde 7 ton üzüm dağıtımı ile gerçekleşti. Eskiden duyardık, sağ elin verdiğini sol elin bilmeyecek, görmeyecek diye. İşte bu hayır sahibinin ismini açıklamaması bu sözü bize hatırlatmakta. Ama bu hayrın kim tarafından yaptığı, neden bu ürünleri nasıl seçti ve tercih etti, nereden temin etti bilinmez ama bildiğimiz bir tek şey var. Gerçekten bu hayrın hayır sahibi vatandaşın vatandaş tarafından Kütahya'da yaşayan vatandaşlara dağıtım yapılması. Balık ve mandalina gibi ürünler de önümüzdeki günlerde Kütahya halkına dağıtılacak. Belki de aynı hayırsever bu hayrı tekrar tekrar gerçekleştirecek. Bu kadir şinaslığın tüm Kütahya eşrafına örnek teşkil etmesini umut ediyoruz. Sözün bittiği yerdeyiz. Allah kabul etsin.
İş adamı bir arkadaşımız bunu Allah rızası için dağıtmamızı söyledi. Allah rızası için vatandaş üzülmesin. Bunu pazarda da dağıtacağız nasip olursa. Bunun devamı da gelecek. Bu arkadaşımız sadece Allah rızası için hayır duası istiyor. Başka hiçbir şey istemiyor.
Evet.
Allah rızası için bunu dağıtıyoruz.
Kaç ton dağıtılıyor?
Bugün 2 ton.
2 ton.
Dün dağıttık 5 ton. Nasip olursa bunların devamı gelecek. Yaklaşık 30-40 ton nasip olursa böyle vatandaşa üzüm, mandalin, bunun gibi balık, bunun gibi yiyecekler dağıtılacak vatandaşa.